Selamlar dostlar, nasılsınız? Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu arada oyunumuz yeni bakımdan çıktı. Yeni özellikler geldi. Şöyle zaten biliyorsunuz gerçi ama tekrardan ben göstereyim. yüz M'e kadar ticaretten verebiliyoruz. Ee, niye kapanmıyor? Neyse tam kapandı. Okey etkinliği de tekrardan aktifleşti. yetmiş level ve üstü sadece e, katılabiliyor okey etkinliğine. Şöyle göstereyim. Buna da katılacağız. İnşallah e, bir şer falan da yapmayı planlıyorum. E, ama nasıl bir şer, nerede yapmam gerektiğini şu an düşünemedim. Bu çarın yan karakteri doksan level. O, e, map'te kasabiliriz. Onun dışında yine bu çarla kasabiliriz metin keserken falan. E, bir iki, bir iki çar daha yapmam lazım okey için ama. Bu arada e, bir zaman çarklarına gireceğim. Suramızın E T P görevini tamamlamak için. Videoda başlamadan like atmayı unutmayalım. Abone değilseniz de abone olalım. Şöyle çatlığa girmeden sekiz yüz cesaret pelerini iki won'dan satıyoruz. Doğru, aynen. Yanlış vermeyelim. Ticaret şeyi değiştiği için. Evet, şöyle çatlığa da geldik. Bu arada bir ufak bir damage denemesi yapalım. Damage'imiz düştü. Dur bir saniye. Yanlış bir şeyler takıldı sanırım. Peti çağırmamışız. Aynen yirmi dokuz K'ya düştü damage'imiz. otuz K yine görüyoruz çıtırdan. Bunun sebebi normalde biliyorsunuz biz otuz iki K'ya kadar damage'imiz çıkıyordu. E, bunun sebebi dostlar biz şu an otuz canavar yüzük takıyoruz. O yüzden düştü. E, bekçiler tılsımı fiziksel hasar verdiği için onunla daha yüksek damage atabiliyoruz. E, bu beni aslında birazcık üzdü. Yani ben otuz canavarla otuz fiziksel hasarın aşağı yukarı aynı diye e, olur diye düşünüyordum ama Sura'da bu böyle değilmiş. E, özellikle mesela nazar tılsımı falan taksak demek ki fiziksel hasar artı on canavar verdiği için çok daha yüksek damage'ler atabili-, e, atabilecekmişiz. Yapacak bir şey yok. Okey etkinliği olduğu için bu yüzüğü kullanmayı, bu yüzüğü kullanmaya mecburuz diyebilirim. E, çark çevirmiyoruz sonuçta. O da hızlı bir şekilde gerçekten burada E T P kasılabiliyor. E, E T P yönünden zaman çarklarını çok seviyorum. Suramızın bir yolunu da verelim. Buz topları bir tane bulmuşsun. on altı tane kaldı. Güzel. Dostlar Ninja'mızla da Nemera'ya geldik. Hem E T P görevini bitirdik Ninja'nın. Nemera'yı da keselim yavaştan. Nemera'mız kesiliyor. Hadi hocam. Böyle bir tane ruh taşı gördüm. Bir sandık, iki sandık, üç, dört, beş, altı, sanırım sekiz altmış. Zihin taşı destesi. Başka da bir şey yok. Evet dostlar, neredeyiz? Meleğ'deyiz. Ben normalde zaten Meley yapmıyorum ama e, bu geçit bileti Meley mini dal satın aldığımızda bir tane veriyor. Bizde de toplam üç tane vardı. Bu arkadaş da Meley e, yapan bir arkadaş. Tanesi bir won'dan satacağız. üç tane vardı. Şimdi bir tanesini kullandık. İçeri girdik. Totalde üç won almış olacağız. Hem de birer tane sandık alacağız her tur başına. Ben de arkadaşa yardımcı olacağım hızlı bitirmesi için. Şöyle bir won'umuzu alıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle sütun hasarımıza bakalım.
yedi K atabiliyoruz. E, Suramızın metinli kolyesiyle metinli eldivenini aldım. Tabi bu arada silah fişim yok. İşte kıyanet hançer takıyorum. Metin bonus yok kıyanet hançerde. Böyle e, delici şeplemizi basalım. Bu arada delici oranımı da göstereyim. Delici oranım şu an doksan üç. E, cevher falan da takılı değil. E, cevherler aslında takılı alıp yüz olsaydı daha iyi olabilirdi ama yedi K bile aslında çok iyi. Bizim biliyorsunuz Yakut'umuzda S T R yok. Yani S T R'li bir Yakut olsa zaten e, çok rahat bir şekilde ben solo meleğe dönebilirim. Veyahut da e, bir, bir misli ametist taksam, işte e, güzel bir Zodiac hançer alsam e, Yakut'a gerek bile olmadan solo meleğe dönebilirim. Ama bizim çarımız yok arkadaşlar Marmara giriş yapabilen, o yüzden meleğe dönmüyorum. Sorular da geliyordu niye sen meleği yapmıyorsun diye, bu yüzden meleği yapmıyorum. Yani totalde beş tane Marmara girebilen hesabım var. on altı tane olsaydı zaten doksan levele kasıp solo meleği yapabilirdim. Evet, idealleri keserken de kayıt alayım. Yanlış şeyden çıktık. Bu arada totalde bizim, bizde şu an yirmi dokuz ateş savunması var. yirmi dokuz ateş savunması yetiyor. Ama bazen yine de e, alan tek atabiliyor. Arkadaş zaten iki tane çarı var kendisinin. O da e, çift çarla melek kesiyor. Evet, ödülümüzü aldık. Ejderha Bekçisi sandığı. Şöyle göstereyim. E, on bir dakikada meleğimiz bitti. Arkadaşımızın işi çıkmış. E, son bir turu atamadık. Şöyle iki tane sandığımız var. Açalım. Sanırım on M çıktı. Bir saniye, şunu açtık mı? Aynen on M çıkmış. Bir tane aslında alev atarsa çok güzel olabilir ama bu da on M attı ve alev atmadı. Neyse, sağlık olsun. Şöyle kastığımız nemel sandıklarını açalım. Bir titan dioksiz çıkması bizim için yeterli. Hırsızın eldiveni çıktı. Aslan ağzı kalkan, üç imparator kalkanı, aslan kılıcı. Sanırım çıkmayacak. Kıyanet attı bir tane de. E, beceri kitabı, üç imparator kalkanı, yırtma B K. Evet, bayağı bir çöp atmış oldu. Zarar etmelere doyamıyoruz. dört tane de geçit bileti olmuş arkada biriksin. Dostlar şöyle altı adet güneş özütünü doksan M karşılığında satabiliyoruz. Hayırlı olsun diyelim. Dostlar Ninja'mızda bir güç yüzüğü çıkarmayı başardık. Bizde üç yüz adet gümüş okey vardı. E, totalde altmış dokuz tanesinden çıktı. Şöyle bir adet de bu arada Antika Onyx çıktı. Şöyle, e, üç tane de enderimiz var. Bunları bir üste atalım. İlk önce Safir'den başlayacağım. Şöyle bakalım. Geçti Antika Safir. Elmas geçmesi tabii ki daha önemli. Yandı. Sen geç. Güzel. Bir tane almayı başardık. Böyle bir adet Antika Elmas, Antika Safir ve Antika Onyx'imiz var. Bunları da pazarımıza ekleriz. İki tane de zam fasulyesi çıktı. Hidralık iç itemlerimin de cevherleri bitmiş. Bunları bu arada sadece hidra yaparken kullanıyorum. Cevherleri eşit, e, sürelerde bitsin diye. Şöyle deneyelim. Kızıl alev taşından. Aa, yandı. Bak bu sıkıntı hocam. Çok para. Güzel. Bir tane geçti. Ve cennetten başlayalım. Yandı. Eyvah eyvah. Bu geçti. Sen geç. Güzel. Zümrüt en önemlisi. Ne oluyor lan?
Niye olmadı? Heh, güzel geçti tekte. Dostlar bir on tur kadar daha hidra yaptım. Şöyle otuz tane sandık kastık. iki adet de yumurtamız var. Şunları bir açalım. Böyle bir tane iki başlangıç çıktı. İki başlangıç pet uzun zamandır çıkarmamıştım. Bir buçukta defansı var. Boyutuna bakalım. Boyutu tırt gibi. Şunun boyutuna bakalım. Bunun boyutu daha da kötü. Bunun zaten başlangıcı da kötü. İlk bundan başlayayım hocam. Bu tip bir belli zaten. Bu tip üç olabilir bence. Bakalım. Tip iki bu da. <laughs> Yani şu tip altı olsaymış güzel olabilirmiş. Sağlık olsun. Turamızın pazarında da güzel bir satış var. Şöyle dört won yedi yüz on iki. Ee, biraz hidra sandığı kurmuştum. Onlar satılmış. Onun haricinde iki yüzlü kutsama kağıdımız satılmış. B K falan satmışız. Bu arada map'te de biraz farm yaptım. Şöyle B K falan da pazarıma ekledim. E, cesaret pelerini de biraz kastık. İşte tecrübe yüzüğü falan. on iki tane karanlığın sandığımız var. İlk önce şu parayı üstümüze alalım. Şöyle karanlığın sandıklarını da bir açalım. Hızlı hızlı hızlı. Bakarsın güzel bir şey gelir. Bu arada artı beş cennet, iki tane artı beş cennet bilezik çıktı. Bunları da artı basarız. Lonca demircisine gitmeye üşendim. Şunları şu demircide al, e, sallayalım. Birincisi geçti, güzel. İkincisi de geçerse süper olabilirdi ama bir tanesi e, geçmiş oldu. Bunu bakalım lonca demircisine mi bassak acaba? Evet, belki kendisini artı dokuza kadar hiç yanmadan geçirebiliriz. Ne dersiniz? Basalım. Geçti, güzel. Hemen bir artı sekizin malzemesini alayım. Evet, malzemeyi aldım geldim. Burada başka bir arkadaş da var. Ee, bu basıyorsa kesin ki, kesin benimki yanar. Bakalım, aynen yandı. Kendisini uğurladık. Dostlar evet, şöyle pazarımızı da kuruyoruz. otuz tane hidra sandığı. Şöyle antikalarımızı da ekledik. Pazarımızı açalım. Dostlar Suramızın yan karakteri doksan level bedensele geldik. Burada otomatik hava bırakacağım bu şekilde. Ee, sabaha kadar şu anda uyuyacağım bu arada birazdan. Sabaha kadar burada e, okey kaseti kassın. Böyle hırsızın eldiveni de takalım. üç saat boyunca hırsız eldiveniyle e, kassın. Şu anda bir oldu hemen. Burada hatta E T P görevini falan da e, tamamlarız. Evet, yeni bir günden merhaba. Totalde yaklaşık e, yedi saatte falan on beş tane okey kaseti kasmış. Gayet güzel. E, tabii şu anda üste giden eldivenimiz falan var. Onun hatta yirmi yedi dakikası kalmış. Bu bitince biraz daha tabii düşer. Evet, hidra sandıklarımızın ve antikalarımızın hepsini satmayı başarmışız. Şöyle parayı üstümüze alalım. yirmi beş won civarında bir paramız oldu. Bu karakterim Ninja'mın yan karakteri, altmış bir level. Bununla E T P falan yapıyordum normalde. Şu an bunu yetmiş levele kasmak istiyorum. Okey kasmak için. Ninja'ya yapma, Ninja'ya girmediğim zamanlar hemen yan karakterine girip okey kasarım. Bunu bir yetmiş levele kasalım. Şöyle elli ateş savunmamız var. Bakalım yetecek mi? dört yüz elli dokuz da defansım. Şöyle pelerin yabi aldım. E, tatlılar aldım. Tecrübe yüzüğü falan. Gidelim bir örümcek zindanına. Evet, üçüncü, üçüncü kata geldik. Örümcek zindanı. Şöyle sizlerle beraber bir pelerin basayım.
Bakalım, çok güzel dayanacak diye düşünüyorum ben. Otomatik potumuz var zaten. Pot basmaya gerek yok. Çok güzel dayanıyor bu arada. Canı bile neredeyse gitmiyor. Slotlara da çok iyi damage atıyoruz. Bu arada daha simyam bile yok. Ee, skillimiz M iki. Bayağı güzel damage atıyoruz. Şunları toparlayayım. X P drop'umuz bu arada yüzde üç yüz altmış. Ee, kostümlerden gelen herhangi bir set bonusum şu anlık yok. Sadece bir günlük site tecrübe yüzüğü aldım. Onun dışında level sandığından çıkan bilgelik iksiri, tecrübe yüzüğü. Şu yüzüğü takmıyorum bu arada bilgelik takmak için. Onu da söyleyeyim. Evet, an itibariyle yetmiş level olduk. Şöyle ne kadar gitmiş? bir saat yirmi dört dakika gitmiş. Güzel. Ninja'mızın E T P görevi için Nemere'ye geldik. Şöyle E T P görevini tamamladık. Nemere'miz de kesiliyor. İnşallah bir on sandık alırız. Sayalım hemencik. bir sandık, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz sandık atmış. Kötünün iyisi. Evet, buradan bir titan dioksit, bir alev istiyorum. Böyle kaplan kalkanına başladık. Nemer yumurtası, titan dioksit güzel. Cennet küpe, bir titan dioksit daha güzel. Peki bir titan dioksit daha çıkmaz mısın? Yok artık. Tanrı meyvesi hocam. Gayet güzel. Bir tanrı meyvesi, iki titan dioksit, bir nemer yumurtası. Evet, şöyle işlenmemişten, e, Ender'e kadar yakut getirmeyi başardım. Antika'ya geçersen çok güzel olur ama yandı maalesef. Titan dioksit piyasasına bakar mısınız? Yani muhtemelen birisi hepsini çekmiş, e, fiyatını yükseltmiş. Bakalım. Bizde iki tane var. E, kaçtan pazara koysak bilemedim. bir seksen sekiz muhtemelen, e, fiyatını bilmeden kur-, kurmuş olabilir. Ama satın almayacağım, risk almayalım. Biz iki buçuk won'a koyalım. Belki satılır. Bu arada tanrıların meyvesi başka sunucularda çok para edebiliyor ama bizim sunucuda otuz beş M'e kadar düşmüş. Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan selamlar. Biraz hasta olmuştum. Bir buçuk gündür falan video kaydı alamadım. Yine ufak tefek, e, farm yapmaya devam ettim. Böyle otuz üç won paramız var. E, metin falan kesmeye de devam ettim. Surayla şöyle altı tane küçük kutsama kastım. İşte iki paket yeşil iksir kastım. E, hidra falan yaptık işte, sattık. otuz üç won paramız. Şöyle şu bileziğe altı tane küçük kutsamayı atayım. Birinci yandı. Geçti ama kötü geldi. Üçüncü yandı. Yine yandı. Yine yandı. Yine yandı. Bu arada video kaydı almadan şu bazı değişiklikler yaptım. Böyle yeni bir kafalık aldık. Bunu altmış gün bir şekilde satın almıştım. Bizim eski kafalığa yansıttım. E, beş tane kostüm bonus aktarımı almıştım ucuzdan. Tanesini bir bondan aldım. üç tanesi kaldı. Bir tanesi de Ninja'mızın silah fişine yansıtmıştım. Envanterim biraz karışık ama kusura bakmayın. Şöyle sekiz yüz seksen adet de cesaret pelerini kastım. Bunları bu arada kullanacağım.
Hatırlarsanız bizim bir tane yetmiş level çar kasmıştık. Onu yetmiş beşe kasmak istiyorum çünkü yetmiş levelde güzel okey kasamadım. Yani güzel kasacak bir yer bulamadım. yetmiş beşe kasıp katakomb denemek istiyorum. Şöyle bir tur kadar Nemere attım. on tane Nemere sandığımız var. Hızlı hızlı açalım bunları. Bir titan dioksit çıkması yeterli. Pet kitabı sandığı. Çok fazla para etmiyor. Titan dioksit veya alev olsun. Bizim için yeterli. Titan dioksit çıktı. Çok güzel. Şu an çok rahat kârdayız arkadaşlar. Pet kitabı sandığımız da var. Totalde on iki tur kadar hidra yaptım. otuz dört tane hidra sandığımız var. Bunları açmak istiyorum. iki tane büyülü metal çıkması bizim için kafi. Şöyle hızlı hızlı açalım. Nes yumurtası attı bir tane. Hadi bakalım inşallah. Bir tane kuşak attı. Metal istiyorum sadece. Kuşak falan değil. Sadece metal. Sanırım ilk on e, taneden zortladık. Devam edelim. Kutsama kağıdı, zihin taşı destesi, kutsama kağıdı. Bir tane bile büyülü metal göstermedi henüz. Bir tane daha kuşak aldık. Bundan metal çıkmazsa hocam ben bir daha hidra sandığı midra sandığı açmıyorum bak. O kadar net söyleyeceğim size. Bu video kaydı da burada dursun. Daha da beni hidra sandığı <laughs> açarken görmeyeceksiniz. Nemere sandığı adamdır hocam. Hidra sandığı. Aa çıkmış lan. Vallahi takip edemedim he. Nerede çıktı? Vallahi göremedim. Çıkmış, şurada çıkmış, tamam. Kuşakları denemek için Teotihuacan'a geldik. Bir tane bizde e, on emiş vardı. Totalde iki deneme hakkımız var. Birinci de geçti, güzel. Bakalım on altıymış kral kuşağı. Bu muhtemelen iki won eder. E, bu da beş won etse sekiz won. Sandıklara satsaydık dokuz on won arası edecekti. Kaç tane kötü ruh kovma çıktı? yedi tane bizde vardı. yirmi beş tane de toplam kötü ruh kovma kağıdımız oldu. Bunları da satarsak muhtemelen elli elli diyebiliriz. Dostlar şöyle yirmi beş tane kötü ruh kovmayı üç, üç won'dan satıyoruz. Hayırlı olsun. Şöyle metali de satıyoruz beş nokta bir won'dan. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar pazarımı da kuruyorum. Hemen göstereyim. E, şu antikaları bu arada kayıt dışı yapmıştım. E, bir kısmı Ninja'dan bir kısmı da Sura'dan çıktı. Şöyle Titan Dioksit iki won sekiz M. Pet kitabı sandığı kırk üç M. Kuşak iki won. Yeşil iksirleri de birer won'dan attım. Güzel satışlar diyelim. Dostlar bu videoyu daha fazla uzun tutamayacağım. Konuşmakta çok zorluk çekiyorum. Hem video konusunda da çok arayı açmış olmayalım. Ee, bu videoda hemen yetiştirmiş olayım size. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı da unutmayalım. Bay bay.